Çocuklar, kara taşıtlarını öğrenmek ister misiniz? Hem kara taşıtlarını öğrenelim hem de gerçek seslerini duyalım. Sonra da sizinle küçük bir oyun oynayalım. Bu bir araba. Araba. Araba çalışırken işte böyle ses çıkarır. Bu bir tren. Tren. Tren rayda gider ve böyle ses çıkarır. Bu bir bisiklet. Bisiklet. Bisikletin zili işte böyle çalar. Bu bir ambulans. Ambulans. Ambulans hastaları hastaneye götürürken siren çalar. Bu bir kamyon. Kamyon. Kamyon çalışırken böyle ses çıkarır. Bu bir tramvay. Tramvay. Tramvay tren gibi rayda gider. Bu bir traktör. Traktör. Traktörü çiftçiler iş yaparken kullanır. Bu bir itfaiye kamyonu. İtfaiye kamyonu. İtfaiyeciler bu araçla yangınları söndürmeye gider. Bu bir motosiklet. Motosiklet. Motosiklet giderken işte böyle ses çıkarır. Bu bir okul servisi. Okul servisi. Okul servisi öğrencileri okula götürür. Bu bir otobüs. Otobüs. Otobüs yolcuları taşır. Bu bir tır. Tır. Tırla çok ağır yükler taşınabilir. Bu bir çöp kamyonu. Çöp kamyonu. Çöpler bu kamyonla toplanır. Şimdi göster bakalım. Hangisi araba? Evet, doğru. İşte bu bir araba. Bunlardan hangisi tren? Aferin, tren işte burada. Peki bunlardan hangisi bisiklet? Doğru, bu bir bisiklet. Şimdi de ambulansı bul bakalım. Hangisi ambulans? Aferin sana. Ambulans işte burada. Sıra kamyonda. Bakalım kamyonu bulabilecek misin? Hangisi kamyon? Bravo! Kamyon işte bu. Hadi bana tramvayı göster. Hangisi tramvay? Evet, doğru. Bu bir tramvay. Bunlardan hangisi traktör? Bunu da bildin. Traktör işte burada. Peki hangisi itfaiye kamyonu? Doğru. Bu bir itfaiye kamyonu. Şimdi de motosikleti bul bakalım. Hangisi motosiklet? Aferin sana. Motosiklet işte burada. Sıra okul servisinde. Bakalım bulabilecek misin? Hangisi okul servisi?
Bravo! Okul servisi işte bu. Hadi bunu da bul. Hangisi otobüs? Evet, doğru bildin. Otobüs işte burada. İyice bak bakalım. Bunlardan hangisi polis arabası? Doğru bildin. Bu bir polis arabası. Peki bunlardan hangisi tır? Doğru bildin. Bu bir tır. Sırada çöp kamyonu var. Bakalım çöp kamyonunu bulabilecek misin? Doğru. Çöp kamyonu işte burada. Aferin çocuklar. Kara araçlarını çok güzel bir şekilde öğrendiniz. Bundan sonra gördüğünüzde hepsini tanıyacaksınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.